Erdoğan'dan Nebati'yi üzecek hamle. Öğrenince gözlerindeki ışıltı sönecek. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin görevden alınacağı tartışmaları sürerken Erdoğan'dan dikkat çeken hamle geldi. Erdoğan bugün Nebati'nin yerine ismi geçen eski Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek birlikte görüntülendi. Hazine ve Maliye Bakanlığı görevi için isminin geçtiği ancak kendisinin bunu istemediğini söylediği belirtilen eski Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile birlikte görüntülendi. Erdoğan Mehmet Şimşek'le poz verdi. Erdoğan'ın, faiz artırımı konusunda, "Arkamdan iş çevirdiler" diye tepki gösterdiği Merkez Bankası'nın bağımsızlığına sık sık vurgu yapan Şimşek'in, yabancı yatırımcılar tarafından, güven veren bir isim olarak görüldüğü konuşuluyordu. Kulislerde Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin yerine geçeceği gündeme gelen Mehmet Şimşek, Silivri Yeraltı Doğalgaz Depolama Tesisi kapasite artış törenini Cumhurbaşkanı Erdoğan ile birlikte protokolden takip etti. Bakanların önünde poz verdi. Erdoğan'ın çok önem verdiği kurdela kesme töreninde de Mehmet Şimşek'i hemen yanına alması dikkat çekti. Şimşek şimdiye dek uygulanan protokollere aykırı olarak bakanların önünde ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hemen yanında fotoğraf verdi. Bakan Nebati'ye sansür U Y G U L A N M I Ş T I. Eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın kardeşi Serhat Albayrak'ın C E O'su olduğu Turkuvaz Grubu, düzenlediği ekonomi zirvesine Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'yi çağırmamıştı.